Evet, merhaba arkadaşlar. Mutlak değerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Örneklerde eşittir özelliğimiz vardı. Eşittir özelliğimizle ilgili iki tane örneğimiz var. Şimdi <clears throat> örneğimizin bir tanesi şu. İç içe iki tane mutlak değer var. Ee, eşittir üç şeklinde vermiş. Çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi burada neydi? En dıştaki mutlak değere ait. Bu eşittir. En dıştaki mutlak değere ait. O zaman neydi? Eşittir sorularında mutlak değerin içerisi bir bunun artılısına, bir de neydi? Bunun eksisine eşit. O zaman mutlak değerin içerisi dediğim yer şu kısım. Bakın çıkardık. Nedir? X artı iki eksi üç eşittir üçe ve x artı iki eksi üç. Bir de ne eşit? Eksi üç eşit. Şimdi düzenleme yaptığımız zaman x artı iki eşittir altı. Buradan da artık neydi? Dıştaki mutlak değeri kırdık. Kabuğunu e, açtık. Çözümledik. İçerisinde bir mutlak değer daha var. Onu da aynı şekilde eşittir olduğu için onu da aynı şekilde çözümünü yapıyoruz. Bir artısına bir eksisine. O zaman x'imiz burada bir dört değerini alır. Düzenlediğimiz zaman x'imiz bir de burada ne gelir? Eksi sekiz gelir. Bakın burada iki tane. Şunu düzenleyecek olursak da evet x artı iki eşittir sıfırdan. O zaman sadece nedir? X artı iki eşittir sıfır. X eşittir nedir? Eksi ikidir. O zaman çözüm kümesi bunun nedir? Eksi sekiz, eksi iki ve dört. Yani kaç elemanlı? Çözüm kümesi çözüm kümesi üç elemanlıdır diyoruz. Şimdi <clears throat> bir diğer soru. Aynısı ama sadece nedir? Artı üç. Şuradaki artı üç olacak. Gene aynı şekilde yapıyoruz. Neydi? İçerisini diğer bir üçe. Yani x artı iki artı üçü üçe ve x artı iki artı üçü bir de eksi üçe eşitliyoruz. Düzenlediğimiz zaman x artı iki eşittir sıfır. O zaman bir tane değeri var. X eşittir eksi iki. Şurada ise düzenlediğimiz zaman x artı iki eşittir eksi altıdan. Buradan nedir? Çözüm kümesi yok. Burada yani e, x değeri yok arkadaşlar burada.
Sağlayan x değeri yok. O zaman genel olaraktan çözüm kümesi nedir diyoruz? Bir elemanlıdır. O zaman çözüm kümesi tek elemanlıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan şuna geçiyoruz. <clears throat> Demek ki yani bunları da altına yazdım ki eğer soruda bir ifade verir, çözüm kümesi üç elemanlıdır veya çözüm kümesi tek elemanlıdır derse hangi tip sorularda oluyormuş onu görmemiz için yazdık, hem de çözümü de yaptık. Yani ben şunu bir örneğe dönüştürüyorum arkadaşlar. Şöyle olsun. X artı A artı B eşittir C ise sadece şunlara ben isim verdim. Dedik ki bunun çözüm kümesi çözüm kümesi tek elemanlı ise nedir? C bölü B değeri nedir? C bölü B değeri nedir? Tek elemanlı ise. O zaman tek elemanlı olabilmesi için bakın bunların ne olması lazım arkadaşlar? Eşit olması lazım. Yani B eşittir C olmalı. O zaman B bölü ya da C bölü C bölü B'miz de nedir? bir olur diyoruz. Burada da gene aynı şekilde ne olmalı? Çözüm kümesi üç elemanlı olması için o zaman buradaki B ve C ne olmak zorunda? Zıt işaretli olmak zorunda arkadaşlar. Aynı değerler ve zıt işaretli olmak zorunda. Dolayısıyla nedir? Oranı da eksi birdir diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir örnek daha yazayım. X artı iki artı beş eşittir üç olsun. Ve bunun çözüm kümesi nedir diye olsun arkadaşlar. <clears throat> Burada da gene aynı şekilde nedir? Şunu içerisini çıkartıyoruz. Bir üçe ve içerisini çıkardık.
Bir de ne eşit? Eksi üçe eşit. Düzenleyecek olursak x artı iki eşittir bir eksi ikiye. Buradan nedir? Diyoruz ki sağlayan x değeri yok. Çünkü neden? Mutlak değer hiçbir zaman eksili bir sayıya eşit olamaz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde düzenlersek x artı iki eşittir eksi sekizden. Burada da nedir? Sağlayan, sağlayan x değeri yok. Yani o zaman çözüm kümesi bunun nedir diyoruz? Boş kümedir diyoruz arkadaşlar. Yani burada da ne olmak zorunda? Çözüm kümesinin boş küme olması için bu sefer şuraya B mi dedik, C mi dedik? O zaman ne olmak zorunda? B büyüktür. Neyden? C'den olmalı diyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci bir özelliğimiz var. Artık bunlarla ilgili gerekli örneklere bakacağız ama şöyle özelliklerini verelim. İkinci özelliğimiz de nedir? Mutlak değer x küçüktür herhangi bir sayıdan, a sayısından küçük ise eğer, küçüktürlerde ne yapıyoruz? Bir artılısıyla bir eksisi arasına konduruyoruz mutlak değerli ifadeyi. O zaman eksi a ile x'imiz nedir? A arasında diyoruz arkadaşlar. Aslında e, mutlak değerin üç tane özelliğimiz var bizim. E, birincisi, ikincisi, bir tane daha yazacağız. Üçünün de genel ortak bir mantığı şuydu arkadaşlar. Bir, ne görüyorsan bir yaz ilk önce. <clears throat> Eşittirler mi? Eşittir değil mesela. Nedir? X artı iki eşittir yedide. Ne görüyorsan bir yaz. Sonra mutlak değerli ifadeyi yaz. Geri kalan ne yap? Eksiyle çarp. Yani eşittir olana eksiyle çarparsan buydu. Burada da aynı şekilde aslında. Ne görüyorsan bir yaz. Mutlak değeri kaldır. Ne görüyorsan bir yazdım. Ve mutlak değerli ifadeyi yazdım. İçerisindeki ifadeyi yazdım. Geri kalanını eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptım. Ne oldu? Yön değiştirdi. Eksiyle çarptım. Eksi a oldu. Şimdi bunu tek bir e, kalemde yazabiliriz. Aralıkta yazabiliriz. İki tane parçalı aralığımız var. Nedir? X'imiz a'dan küçük. X'imiz eksi a'dan büyük. O zaman şöyle yazabiliriz. Eksi a'dan büyüktür. Küçüktür. Eksi a'dan diye. Bakın tek bir parçada yazabiliyoruz. O zaman şöyle bir örneğimiz olsun. iki x eksi yedi küçük eşittir vereyim. Ne olsun? beş olsun. Çözüm kümesi nedir dediğimiz zaman neydi? Kısaca eksi beş ile eşittir var. iki x eksi yedi nedir? beştir. Attık artı iki. Artı yedi iki yapar.
Artı yedi on iki yapar. ikiye bölecek olursak da x'imiz nedir? bir ile altı arasında. Yani bunun çözüm kümesi diyoruz. Bunlar da eşit olduğu için, dahil olduğu için bir ile ne arası? altı dahil diyoruz. <clears throat> Evet, şu bir tane daha örneğimiz olsun. Şöyle üç x eksi beş küçüktür eksi iki ise çözüm kümesi nedir? Tabii ki ne diyoruz? Diyoruz ki mutlak değer diyor küçüktür eksi iki. Yani sen x yerine ne yazarsan mutlak değerli ifadenin diyor sonucu eksi ikiden küçük olur. Diyoruz ki mutlak değerli ifade zaten ne olur? En küçük sıfır değerini alır. Eksi değer alamaz. Dolayısıyla eksi ikiden de küçük olamaz. Dolayısıyla bunun çözüm kümesi de nedir diyoruz? Boş kümedir diyoruz arkadaşlar. Mesela bu şu şekilde olmuş olsaydı eğer üç x eksi beş küçüktür sıfır demiş olsaydık. Burada da keza aynı şekilde bakın ne diyor? sıfır değil. Sıfırdan küçük diyor. O zaman diyoruz ki bunun sıfırdan küçük bir değeri yoktur. Yani alamaz mutlak değerin, o yüzden çözüm kümesi boş kümedir. Peki aynı ifade eğer şu şekilde olmuş olsaydı ne diyor? sıfır ve sıfırdan küçük. O zaman diyoruz ki sıfırdan küçük değer alamaz mutlak değerli ifade ama diyoruz bir değer alabilir. Nedir? Sıfırdır. Çünkü eşittir olduğu için bu bizi kurtarıyor. O zaman sadece bir tane olur diyoruz. üç x eksi beş eşittir sıfırdan. O zaman x'imiz burada nedir? beş bölü üçtür. Yani çözüm kümemiz bizim nedir? Bir tane değer beş bölü üçtür diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi bunun şöyle bir örneği olsun. Ee, diyor ki özellikle sayı doğrusu çizgisi üzerinde diye kelime geçiyorsa sayı doğrusu çizgisi üzerinde beş sayısına uzaklığı en çok nedir? Ee, üç birim olan Kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Şimdi biz mutlak değeri aslında dedik ki işte hastanedir, işte çıkar, çıkarmak için içerisini inceleyeceğiz dedik, hikayeleştirdik ama aslında mutlak değerimiz bizim nedir? Bir uzunluk arkadaşlar. Yani e, sayı doğrusu çizgisi üzerinde e, nedir? beş sayımız var. Şurası sıfır olsun, şurası beş diye bir sayımız var. Diyor ki e, uzaklığı, bu beşe uzaklığı üç birim olan, en çok üç birim olan. O zaman en çok üç birim olan dediğimiz zaman böyle gidecek olursak eğer bu tarafa doğru nedir? Şurası altı, yedi, sekiz, dokuz diye gider. on diye gider. Nedir? bir, iki, üç en çok nedir? Uzaklık üçtür. üç birim sekizdir. Evet, bu tarafa doğru gelecek olursak nedir? Şurası dört, şurası üç, şurası iki, şurası bir, şurası sıfır diyelim. Nedir? üç birim geliyorum. bir, iki, üç birim geldim. Nedir? En düşükte ne olur? Uzaklığı iki olur. Peki neler olabiliyor? Peki beşe uzaklığı üç birim olan iki olur, üç olur, dört olur. Bak sıfır, yani uzaklığı beşe uzaklığı sıfır olan beş olur. altı olur, yedi olur. En fazla ne olur? sekiz olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu işte e, biz mutlak değerde çözecek olursak diyoruz ki beş sayısına uzaklığı e, üç birim olan, en fazla üç birim olan bu sayıları bilmiyoruz. Bu sayıyı bilmiyoruz. O zaman iki sayı arasındaki uzaklığı bulmak için ne yaparız? Biz çıkarmaz mıyız? Ne? İki sayımız, sayımız x olsun, bilmiyoruz. Sayımızın bir tanesi de beşti. İşte çıkarırsak birbirine olan uzaklığı bulmuş oluyoruz yani. Evet, diyor ki ne, en fazla beş birimdir. Yani o zaman nedir? Bu beş ve beşten küçük en fazla uzaklık nedir? Pardon, kaçtı? üç birim. üç birimdir. Şimdi bunu düzenleyecek olursak da neydi? Eksi üç ile x eksi beş eşitlerimiz de var. üçten attığımız zaman iki ile x'imiz nedir? sekizdir. Demek ki x'imiz iki ile sekiz arasındaki değerlerimiz nedir? iki, üç, dört, beş kaça kadar? sekiz tane, sekize kadar demek ki değerler alır diyoruz. Bir tane daha örnek yapalım.
Evet. Sayı doğrusu çizgisi üzerinde iki A artı beş sayısının A artı iki sayısına uzaklığı en çok yedi birim ise A kaç farklı tam sayı değeri alır diyoruz. O zaman neydi? İki tane sayının arasındaki uzaklık iki A artı beş sayısı ile A artı iki sayısı arasındaki uzaklık en çok neymiş? yedi birimmiş arkadaşlar. Ee, küçük eşittir yedi. Düzenleyecek olursak şurası A artı üç küçük eşit yediden. O zaman eksi yedi ile A artı üçümüz yedi arası attığımız zaman eksi on ile A'mız nedir? dörttür diyoruz. Demek ki A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? A'mızın alabileceği değer eksi on, eksi dokuz, sıfır, bir, iki, üç ve dört diye nedir? on, on beş, on beş tane tam sayı değeri alır diyoruz. Bir örneğimiz şöyle olsun. X eksi m küçük eşit n ifadesinin çözüm kümesi eksi yedi ile üç arasında ise m nedir diyor. Evet, şurada nedir? Küçük eşittir de yapmamız gereken eksi m eksi n ile X eksi m'miz nedir? N arasında. Düzenleyecek olursak x'i istiyorum ben. O zaman m eksi n ile x'imiz m artı n. O zaman bunun çözüm kümesi nedir diyoruz? M eksi n ile m artı n'dir. Zaten bu da neymiş? Bu da eksi yedi ile üçmüş. Yani m eksi n dediğimiz eksi yedi. M artı n dediğimiz üç. Bizden m istiyor. Alt alta toplarsak n'ler gider. iki m eşittir eksi dörtten m'miz eşittir eksi ikidir diyoruz. Evet, küçüktür de ilgili de bu şekilde arkadaşlar. Bir diğer üçüncü özelliğimiz de büyüktür. Nedir? Mutlak değer x büyüktür a ise neydi? Bakın üç özelliğimizle de ilgili e, yapmamız gereken neydi? Bir olduğu gibi ne görüyorsak yazmak. X büyüktür a ve mutlak değerli ifadeyi yazıyorum. Geri kalanı ne yapıyoruz? Eksiyle çarpıyoruz. Eksiyle çarptığımız zaman yön değiştirdi. Eksiyle çarptık. Eksi a oldu. İşte bunu şuradaki gibi tek bir çözüm kümesi şeklinde yazamayız arkadaşlar. Bunu parçalı şeklinde böyle yazmamız lazım. Örnek iki x artı yedi büyüktür on bir ise çözüm kümesi nedir? Veya nedir? Sağlayan x tam sayı değerleri toplamı nedir? Neydi? İlk önce iki x artı yedi büyüktür on bir ve iki x artı yedi küçüktür eksi on bir. Şimdi burada düzenleyecek olursak attık eksi dörtten eksi yediden dört yapar. iki x dörtten x büyüktür nedir? ikiden. Şimdi düzenleyecek olursak eksi on sekiz iki x küçüktür eksi on sekizden x küçüktür nedir? Eksi dokuzdur. Bunun çözüm kümesini yazacak olursak A şıkkımız neydi? iki ve ikiden büyük. O zaman iki ile artı sonsuz arası.
Bitmedi. Birleşim nedir? Eksi dokuz ve eksi dokuzdan küçük. O zaman nedir? Eksi sonsuza doğru gider diyoruz. Bu şekildeydi. B şıkkında da ne diyor? Bu diyor sağlayan x değerleri toplamını istiyor arkadaşlar. Şimdi birincisinde neydi? X büyüktür iki. O zaman buradaki x değerlerimiz nedir? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir diye sonsuza kadar gider. Diğeri neydi? X küçüktür eksi dokuzdan. O zaman buradaki x değerimiz nedir? Eksi dokuzdan küçük eksi on, eksi on bir, eksi on iki diye sonsuza kadar gider. İşte biz bunların toplamını istiyor. İşte bunları toplarsak neye gider? Ondan itibaren bunlar birbirlerine ne olur? Götürür. Şu şekilde topladığımız zaman ne kaldı açıkta? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz kaldı. Bunlar kaldı. Bunları topladığımız zaman da nedir? Bunların toplamı on yedi, yirmi dört, otuz, kırk iki midir? kırk ikidir diyoruz bunların toplamına da. Şimdi şöyle bir örneğimiz olsun. Bu sefer dört ile iki x eksi üç kaç arası? yedi arası olsun ve çözüm kümesini sorsun bizden. Çözüm kümesi nedir diye olsun. Bu sefer nedir? Küçüktür, büyüktür. Birleştirdik. Tek bir işarette koyduk arkadaşlar. Neydi? Üç özelliğimizin de mantığı, ilk önce ne görüyorsan bir yazıyorsun. iki x eksi üç yedi. Sonra ve mutlak değerli ifadeyi yazıyoruz. Geri kalan ne yapıyorduk? Eksiyle çarpıyorduk. Eksiyle çarptım. Yön değiştirdik. Şu şekilde. Eksiyle çarptım. Yön değiştirdik. Eksi dört oldu. Düzenleyecek olursak şurayı yedi bölü iki ile x'imiz on beş midir? Demek ki budur. Ve şunu attık. Eksi bir bölü iki ile x'imiz nedir? Eksi dört, eksi iki midir? Evet. Demek ki çözüm kümemiz buymuş. Ee, x'imizin alabileceği tam sayı değerler demiş olsaydı da üç buçuktan büyük ne olur? dört. Tam sayı değeri dört. beşe kadar olan dört vardı. Şurada nedir? Eksi sıfır virgül beşten e, eksi ikiye kadar ne var? Eksi bir değeri var arkadaşlar. Çözüm kümesinde yazacak olursak neydi? yedi bölü iki ile beş arası birleşim eksi iki ile eksi bir bölü iki arası diyoruz. Bunun da çözüm kümesi.
Evet. Mutlak değerle ilgili de arkadaşlar üç tane özelliğimiz vardı. üç tane özelliğimizi verdik. Dikkat etmemiz gereken, tekrardan söylüyorum. üç tane özelliğimiz var. üç tane özelliğimizde de e, neydi? İlk önce gördüğün, ne görüyorsan onu yazıyorsun. Olduğu gibi. Bir diğeri de neydi? İkincisi de mutlak değerli ifadeyi yazıyorum ve geri kalanını eksiyle çarpıyorum. Eksisini eşitliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.